Merhabalar. Sağlık Bakanlığı'nın dijital sağlık sistemi e-nabız'a gelen yeni güncelleme ile beraber biyometrik giriş ve karekodla ilaç alma dönemi başladı. 10 Haziran 2025 tarihinde devreye giren güncelleme ile e-nabız artık biyometrik doğrulama, parmak izi ve yüz tanıma ile mobil cihazlardan güvenli giriş imkanı sunuyor. Ayrıca kullanıcılar reçetelerin bölümünde yer alan karekod aracılığıyla kimlik numarası ve reçete kodunu eczacıyla paylaşarak hızlı bir şekilde ilaç temin edebilecek. Şimdi e-nabız uygulaması üzerinden bu işlemleri nasıl yapıyoruz beraberce görelim. Cep telefonuma indirmiş olduğum e-nabız uygulamasına dokunuyorum. Giriş ekranı geldi. Buradan TC kimlik numaramı, e-nabız şifremi yazarak giriş yapabilirim. Ancak ben biyometrik giriş yapmak istiyorum. Bunun için parmak izimi okutabilirim veya Face ID yüz tanıma özelliğiyle yine giriş yapabilirim. Bu özellikleri kullanmak için telefonunuzda bu özelliklerin bulunması ve bunları daha önceden telefonunuza girmiş olmanız gerekiyor. E-nabız sistemine kayıt olmadıysanız nasıl kayıt olacağına ait video sağ üst köşede gösterilmektedir. E-Devlet üzerinden kayıt olabiliyorsunuz veya E-Devlet üzerinden de giriş yapabiliyorsunuz. Biyometrik giriş kısmını seçiyorum. Ben daha önce parmak izimi telefona tanıttığım için şu anda parmak izimi okutmamı istiyor. Okutuyorum. Sisteme giriş yaptı. Eczaneden karekod okutarak ilaç alabilmek için reçetelerim kısmını seçiyorum. Reçetelerim gözüküyor burada. QR kısmını seçiyorum. Lütfen TC kimlik numaranız için karekodu eczacıya gösteriniz diyor. Bunu gösteriyoruz. Eczacı okutuyor bunu. Tekrar sola kaydırıyoruz. Lütfen reçete numaranız için karekodu eczacınıza gösteriniz diyor. Yine bunu da eczacı okuttuğu zaman otomatik olarak sistemde bize hangi ilaçların yazıldığı gözüküyor. Anlatım bu kadar. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi günler.